Test beş soru ikiyi çözüyoruz. A B C üçgen A B kenarı A D kenarına eşitmiş. Dolayısıyla A D B açısı da seksen derece diyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra C açısına harf vererek, yani buraya A dersek E açısı da A. İki iç açının toplamı bir dış açı olacağı için bu açı iki A. E D E F ikizkenar üçgeninden burası da ne olacaktır? iki A. Peki E D C üçgeninde iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olacağı için A E D açısı üç A. A D ile A E kenarı birbirine eşit olacağı için D A E açısından olacaktır üç A. Bir de A D C üçgeninde arkadaşlar iki iç açının toplamı, yani üç A ile A'nın toplamı bir dış açıya, yani seksen eşit olacaktır. Buradan dört A eşittir seksen derece diyecek olursak A açısı yirmi derece gelecektir. Peki bizden istediği açı A E D açısı üç A'ydı. üç çarpı yirmiden altmış derece olacaktır. Doğru seçenek C şıkkı olacaktır.